Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen. Cebinde para mara biter, yavaş ol. Kurala murala ben gelemem, orada durama der. Yakala kafamı bana yeter. Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen. Cebinde para mara biter, yavaş ol. Kurala murala ben gelemem, orada durama der. Yakala kafamı bana yeter. Şek şekillerin Paris ama fikirlerin pas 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 pas. Önümdeki kir deme ahmak ahmak. Piyancının klipleri sağlam. Görüp kıskanan tiplerin krizleri başlar başlar. İçeri girmek zor baya, İnan ki bitmez yol falan. Piyancı birden pompalar, flowlar imen olmadan. Yazmam ben fikren dolmadan. Gördük biz kimler tombalar, onlar kim bizden rol çalar. O yüzden dikkat etmen gerek, çünkü burada zemin kaygan kaygan. Kurnaz herif kalmaz. Etrafı turla gez bak, burada yeni tarlam ve üzerinden geçmek için buldozerim var lan, var lan. Şimdi ise dik durmam gerek. Hip hopsa kick vurmak demek. Yapmazsan git bul mazeret. Bilmezsin kim bu muhalefet. Kimseden hiç ummam medet. Dersin ki ilk turdan yeter. Isırdım pitbull'dan beter. Hip hopsa zengin olmak piyancıdan bilizeryan.